Aç, açtın mı?
Şöyle.
Merhaba arkadaşlar, yengemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
İnşallah.
Hey alalım da öyle gidelim.
He sen abdestini al, benim abdestim var. Niğde tarafından geldik biz şöyle. Ee, biraz burayı bulamadık. Levhçiye Tomtom'a yazdık, bayağı bir uzun sürdü. Aksaray'dan gelseydik biraz yakın gelirdik ama biz de Niğde tarafından geldiğimiz için böyle biraz uzun sürdü.
Arkadaşlar sonunda
Bakalım bugünümüzde kendimize böyle ayırdık.
mezarlığını aray aray bayağı dolandık. Şurada bir yazı dikkatimi çekti. Anne başta taç imiş, her derde ilaç imiş, bir evlat bir olsa da anneye muhtaç imiş.
Aynen öyle.
Oğlun Efra'sıymış. Canım annem sen hiç unutmayacak yazmışlar evlatları.
Evet.
Bak aynı yazıyı oraya da yazmışlar. Sen hiç unutmayacağız yazmışlar. Biz nerede dolanırsak dolanalım, çalışalım.
Geleceğimiz yer burası.
He, geleceğimiz yer burası. <laughs> Aynen.
Geleceğimiz yer burası.
Türkan yengem de orada çekim yapıyor. Ben de burada sizlere bir anı olsun, bir hatıra olsun. Ben de ilk defa geliyorum arkadaşlar. Yengemin sayesinde, dayımın sayesinde geldim. İsmini hep duyuyorum ama görmedim.
Bir dua edelim. Bir okuyalım. Şöyle de Leyla var.
Ee, geldik mi?
Bugün ben gezmeye gelecektim buraya.
Sizin sayenizde bir ben de çıktım sizinle daha. Almanya'ya gittiniz de her an bir çekersin. <clears throat> Gitmiş oraya herhalde, kalmış.
Hı, oldu.
Ee,
İşte dedim ben de ben gelecektim buraya dedim, siz de gelmek istiyorsanız gelin dedim, sağ olsun.
Allah razı olsun.
Eh, he.
Görmüş olduk yani sizin sayenizde. Her yere gittik kardeşlerimiz şimdi de.
Sayesinde
Ee, yine de Allah razı olsun hep getirenlerden. Burada bir kişinin yağı bak hele ayrı.
tutmuşlar herhalde da aile mezarlığı olan.
Tutmuşlar burayı he. He.
Anasının mezarı bak.
Kimin?
Anasının.
Anasını mı? Önce onu okuyalım, ondan sonra onlara gelelim.
Halis Ömer'in anasının mezarı bu da.
Elmasın yanı mı ki?
Şura Halis Ömer'in anası.
Hı.
Şu.
Biz yanlış mı geldik?
Ee, yol, yol var ki.
Ben bırak onu.
Ay bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Üçü de şehit olurlar.
Ana nasıl mezar yaptırmışlar bak kardeşim.
He.
Vay kardeşim.
Gel şuradan kapıdan gel anne.
Üçü de şehit.
Bunun üçü de mi şehit oluyor? Evet arkadaşlar. Şişi de yazsın üstüne de şey dal dikmişler.
Mekanın böyle cennet olsun kardeşim. Vallahi iyiymiş.
İnşallah. Şöyle tut da bir de ben çiteyim. Okuyayım. İyi tut.
Bu mertebe herkese kısmet olmaz. Rabbimin sevgili kuluymuş.
Aynen öyle. Niye biz çiçek almadan geldik?
Biz yolu zor bulduk mezarlığı. Bulsak alırdık. Bu nereden satılıyor bilmiyoruz ki, alınıyor.
Yolmuşlar gelmiş bunu.
Karanfil.
Ee,
Babasının adı da Hasan Hüseyin'miş.
adı da iyiymiş bari babasına.
Şu da anası.
Biz e, Ömer'imizin adını Ömer Halis koyalım diye çok ısrar ettik.
Ana.
Yüksel istemedi.
Ee,
Bunun ismini koyacak arkadaşlar.
yine Ömer.
He, Ömer Can da Halis'imiz de olacaktı.
Ee,
Olmadı. Ömer, Yüksel kardeşi istemedi. İnsana böyle duygusallık geliyor. Evet.
Kaç senedir diyordum, diyordum, istiyordum.
istiyordum de.
İbrahim iki yaşındaymışmış
Ee,
Evet.
vefat ettiğinde, şehit olduğunda.
ne mi?
iki bin on beş doğumlu.
iki bin Pınar'daydı olayın olduğu gün. Oradaydı evimiz.
iki bin on beş doğumlu da. Şimdi biz de yoldaydık şimdi.
Bulgaristan'daydım ben de.
Bulgaristan'daydık, geliyorduk biz de. Orada dediler <clears throat> darbe oluyormuş. Çoğu geri döndü.
He.
İçeriye sokmuyorlarmış dediler. Ondan sonra biz de bizim kayınların oraya geldik ya.
Getir İbrahim Efe de oradakileri de çekin. Oradakileri de yazıları güzel, resim yapmışlar.
Ondan sonra Allah kurban oldum, Allah gani
Onlara da okuyalım.
Ee,
gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
İnşallah.
Yani bütün
Nasıl güzelmiş kapısı, pecesi.
değil mi?
Öteki dünyada da inşallah böyle olur.
Amin inşallah.
Ee,
Şehit zaten. Geldik bak en sonunda seni ziyaret ettik.
neyse.
Şöyle keşke o alsaydım.
Bir daha atmış var burada. Şuradaki gençleri de görüyorsunuz, su döküyor arkadaşlar.
Dur dur da bir resim çekelim.
Elmalı.
İnsan diyor mezarlıkta huzur buluyor iyi.
Geleceğimiz üzerine de gül dikmişler. Şöyle ben bir dua edeyim. Dua yapayım. Şöyle. Rabbim mekanlarını cennet eylesin inşallah. Allah korktuklarından kurtarsın.
Elmalı. Daha geldi bak.
Hmm. Ailesinin şeyden gelmiş.
Hı, çekemedim.
Ne arıyorsunuz?
Benim elime diken batmış herhalde.
Ne iş gördün?
Ha var işte elmas o.
O mu? Yarılmış anne, diken yok.
Sarımsak ne mi?
İşte kan çıkıyor, yarılmış.
Aman ha.
Yarık mı?
He yarılmış.
Ne mi?
Hı.
Hmm.
Kalk oğlum. Esas biliyor musun? He annem onun için de mı?
Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Kapalıymış.
Yine seninki unutulmuş. Bizimki ne daha çıktı.
Kapalıymış ama.
Köpek oğlum köpek geçirdi oraya. Ya Allah ya Bismillah.
Bak hele elmalar anne.
Elma al.
Yok hiç büyümemiş şey.
Topla daha var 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 daha daha.
Ana bura
Ay çok
Nasıl yok?
elma.
güzelmiş kız bakalım. Yanına biraz dursak mıydık ki acaba?
Şurada elma.
Orayı toplamamışlar.
Ee,
Şurada elma Sera.
Çok güzel.
toplamamışlar, oraya kalmış.
Bunu toplaması da kolay oldu.
Açma olmadan açma.
Aç aç. Aç da bakalım.
Aç aç da bak.
Bunun hasalatına bakalım aç.
Fazla durun.
Maşallah. Kaç kilo salça çıkar burada?
Ne bileyim ben?
Maşallah. Ha.
Satın aldım bunu.
İyilerini alacağım.
Vallahi satın aldık.
İbrahim şunu çıkaracak bak.
Şu tarladan satın aldık şöyle.
Ben de ayıp buldum orada.
Şuradaki tarlada domates tarlasıymış. Şurası şöyle. Şimdilik de biz Hasdöner'e geldik. Şöyle bir bakalım, acıktık, akşam oldu. Karnımızı bir doyuralım.
Vallahi ne bileyim ne yok.
Sabah kahvaltımız elmastan. Ellerine sağlık, yine hazırlamış, dök, döktürmüş.
Hoş geldiniz. Bir şey hazırlama dedin. Bu kadar hazırladım.
He ben çünkü sabahları fazla yemediğimiz için fazla bir şey hazırlama dedim elmasa.
Hadi çayımı doldur hadi.
Çay hazır.
Yine de döktürmüş yani.
Al dayı.
Sağ olsun, ellerine kollarına
Yok kız vallahi bir
Sen ekmek ver.
sağlık.
şey hazırlamadım.
Ver.
Sen dedin ya bir şey hazırlama
Ekmek yemeyin mi?
He he
diye.
Yoğurt
Patates neyim
iyi iyi.
yiyeyim dedim.
kızartacaktım?
Bir çay içeceğim.
Yo yo gerek yok. Hadi.
Dayı çay da sen katacaksın ya.
İyi koy.
Patates siparişini ben verdim ama.
Biraz sonra videolarımızda görüşeceğiz inşallah.
Ver bardakları ver, ben nasıl bir artık.
Misafir ne yaptı Elmas? <laughs>
Kız
Şey çekmeyeceğim kız.
Yo yo.
Ama yan çekiyorum.
Şey ha.
Burada.
Dur lan şu dur.
Annemi de gösterdim. Sonra
Yo yo. Yok oğlum.
Evet arkadaşlar, çekirdek alıyoruz.
evet. Biraz şeysi alınacak kestleri ama çekirdek güzel bak.
Göster, açık al hele eline Serkan, şöyle eline al da. Ha.
Atilla bak lan. Sana çekirdek buldum bak.
Çekirdeği görüyor musun?
Yengem Atilla istiyor dedi. Buldum hemen.
Serkan, şu da şeyi bak.
E. Ne?
Kuzuyu bize de öyle çok ver kız.
Ne?
Bundan azıcık çok ver.
Yok mu diyor başka üstüne dökülecek.
Var annem de.
He doldurucu hadi.
Dur getireyim.
Ağzı kadar mı doldu?
He.
Bunlar da içiydim kendiniz bakın ayıplayın anneciğim.
Burada var mı yenge?
Getir de büyük torban varsa onu ver bize.
Belki yok da üstünü doldurayım var bir daha da. Dur bebeğim.
Çiğnen şöyle el çek, çekmesi yok muymuş? Dur lan, kafayın kelini çektiriyorum bana.
Bundan daha yok muymuş?
Serkan senin saçın niye dökülmemiş?
Ha.
La.
Bak. Benim daha kaç yaşında
Niye dökülecek kız?
İyi.
dökülsün.
Niye dökülmemişler? Tövbe yarabbim ya.
Hırsız. Hırsız, hırsız.
Öyle mi?
Evet canım.
Ana benim kayınbabamın saçında daha ak bile yok.
Hele maşallah.
He vallahi.
Hasan'ın ne saçını görmüyor mu? Hasan kaç
Bizimki
Asıl da o.
yaşında?
hırsı. Biz ta okula giderken ak düşerdi. Benim şuralarım hiç yok.
Oraya gitseydik lan.
Boya. Hı?
Oraya gitseydik lan. Bir de salça çıkardık.
İyi gidelim.
Hı?
Gidelim.
Yarın işten sonra.
Vallahi gel gidelim.
Yarın.
Buyur. Ha tamam.
Torbayı getir diyor Serkan.
Getireyim torbayı.
Oradan mı varmış?
Bizde yok. Yok ablam önemli değil de şey. Hangisi onun
Şeyleri ayıklamadım.
Katıldı.
Abi bu on beş kilo.
Tamam.
Gramına bakmasın.
Tamam on yedi kilo da bu değil.
on yedi kilo da o.
Ha, neydi?
otuz bir.
Abi on beş tane.
on beş, on yedi daha otuz iki
on beş mi otuz iki idi.
otuz iki kilo.
kilo bu.
otuz iki, otuz beş ne?
Sen otuz iki kilo verme, otuz kilo ver.
dokuz yüz, üç kere beş, on beş, bin elli.
iki kilo şimdiden alma. Tamam mı?
Tamam bakalım.
Elmas seninkini taktık mı?
Bir daha daha.
Tak tak tak.
Ee,
Arkadaşlar bu arkadaşta çekirdek varmış.
Elmas amca da burada değil.
Şimdi biz iki torba aldık.
Şurayı laf kaldı lan.
Buyursunlar gelsin.
He, buyurun gelin, daha çok çekirdeği varmış ama çok güzel çekirdeği var.
Bak götür tutmuyor la direkt alırım diğeri de. Dur.
Tadı da güzel.
Şöyle çekelim bunu. Elmas önce götürür böyle.
Yani uygun da fiyat. Gelip alabilirsiniz.
Ya hadi uzak dur.
Buyursunlar gelsin.
Ulan yastığı indirsene.
Şuraya, şuraya geldiler mi görürler. Oranın
Biz biliyoruz burayı zaten.
Ya çıkar ya.
Deli Elaba dediydi, oradan almış da.
Boş ver, ortaya koyalım o zaman.
Bence de aşık şey ya.
Orada da güzel var dediydi.
Salça da var isteyene. Bende her şey var bebeğim.
Söyle o zaman ne var?
Salça da satıyorum ben.
Salça da mı satıyorsun? Kaç kilosu?
Domates salçası, biber
Değil mi?
Kilosu kaçmış?
salçası. yüz elli lira kilosu.
Şöyle ağzına serin.
Ha, yüz elli.
Yani kaldır aşağı indir.
Taze salçası da varmış.
Domates de yüz.
Ora değil, ora dar.
Domates, biber yüz elli.
yüz elli.
Nereye?
O yanına koy.
Domates de yüz. Hmm, inşallah ki eksikleri olan buyur, buyursun buraya gelsin. Çekirdek, salça hepsinden varmış. Değil mi?
Koyamadık ki.
Abi attan alaydım. <laughs> Nasıl korkuyorum içim veriyor. Böyle bir döktüler ya.
Geç oraya, o yana geç.
Aman Elmas sen.
Ha?
Abla siz burada mı kalıyorsunuz?
Yok, biz burada kalmıyoruz. Biz yurt dışındayız.
O da bana şey diyor. Ben zaten arızalı bir şey.
Fıstık gibi kızsın. Neren arızalı?
Tamam baba. Şuraya bir şey kıstır
Belli belli.
Git kız vallahi Suzi hiç düzenim yok.
yalnız. Ha.
Hastayım.
Bir de yanına koyayım mı?
Öbür büyük
Koy koy.
Bunların kapağı yok muydu elması?
nereye girecek ya Elmas?
Çekirdeği de sok oraya.
Ne arasın getirmediydim.
Ne bileyim
O da
Şu çek.
getirdim.
ayağımın altına koyayım.
Şu çekirdeği de oraya koyun dur.
Şurada bu kapakları diye.
Elmas şu çekirdeğe yaslayalım mı gelmesin?
Çekirdeği de oraya koy, onu buraya koy. Şuraya gel şu.
Onda, onda oraya koyayım. Yeşil.
Şuraya.
Bir taraf dedim. Yeşil taraf.
Ha yeşil de oraya.
Elmas buraya olur mu?